Göremiyorum yavrum güzel elini de yavrum güzel. Rüzgar.
Şahmeran otçusu biraz daha hızlı gelir misin? Lütfen terk edin. Rica ediyorum. Rica ediyorum. At koşturmayalım. At koşturmayalım. Rica ediyorum. Çok teşekkürler.
Gümüşhane ile Trabzon'un buluştuğu, kardeşçe birbirine sarıldığı ve ebedi dostlukların kurulduğu bir parça. Kadırga Şenliği'ndeki bu manzara, on binlerin burada olması ve birlikte neşe içerisinde el ele tutuşarak horon etmeleri, davul zurna eşliğinde, kemençeler eşliğinde birlik beraberliğini sergilemeleri bizim için gurur duyulacak bir vesile.
Bu dağlar, taşlar hep hepimizin ailelerinden kalan şehitlerin kanlarıyla sulandı. Onun içindir ki buralar çok kıymetli. Bütün topraklarımız çok kıymetli. Bir çakıl taşı dahi başkasına verecek halimiz yoktur mücadele etmeden. Buralar bizim. Onun içindir ki buraların bizim olarak kalmasına sizler sahip çıkarak devam ediyorsunuz. Bu sadece toprağa sahip çıkmakla olmuyor, yetmiyor. Kültürümüze sahip çıkmakla da devam ediyor. Bu kültür beş yüz altmış dört yıldan beri devam eden bir kültür.
Yaylalar sadece coğrafi mekanlar değildir. Yaylalar milletimizin adeta ruh köküdür. Yaylalar ezelden ebede uzanan kültürümüzün canlı hafızalarıdır. Karadeniz'in her yerinden memleket sevdalılarının buluştuğu, sevginin kucaklaştığı, güzel hatıraların biriktirildiği Otçu gününün adıdır Kadırga.
Burada davul zurnanın sesinde, kemençenin yayında saklı bir tarih vardır. Burada horonun ritminde doğanın izini süren bir milletin asaleti vardır. Bugün burada kardeşliğimizi pekiştirmek, örfümüze, geleneğimize sahip çıkmak ve Türk milletinin kültürel değerlerinden birini hep birlikte yaşamak ve yaşatmak için bir araya geldik.
Gel desen geldi misin, git desen gider misin?